Selam arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Yeni gelenler için ben Elif. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle bir vlogumu çekeceğim ve saat şu anda 10 olmasını bekliyordum. Ve saat şu anda 9:55. 10 olmasını bekleyemedim. Artık sizlere o kadar beklemiyorum. Video çekmek çok istiyorum. Zaten bu da hayalim, 1000 abone olmak. Elifli kanalında daha çok abonem var. Burada 11 kanalım. <laughs> Burada 11 abonem. Elifli kanalımda 13 abonem var. Ama ben Elifli kanalımdan umutluyum. Fakat buraya video çekmezsem bilmiyorum, kapanıyor galiba. O yüzden buraya da video çekmek zorundayım. Bugün arkadaşlar bir gün vlogumu çekeceğim. Saat 12:50'ye kadar falan çekeceğim. Okula hazırlanacağız. Şöyle sayayım. Okula hazırlanacağız. Ödevlerim var, onları yapacağız. Başka ne yapacağız? Sizinle resim çekeceğiz. Resim çizeceğiz yani. Bilmiyorum, aklıma başka bir şey gelirse yaparız. Bu arada galiba 50 abone olunca canlı yayın açabiliyormuşuz. Size bir şey diyeceğim. Plus. Plus bu arada lütfen demek. Yanlış anlamayın. Elifli kanalıma 50 abone yapar mısın? Ben canlı yayın açmak istiyorum. Canlı yayın açtığımızda da bir oyun oynarız. Mesela ben size bir emoji söylerim. Size o emojiyi ilk 3 bulan kişiye kazansın. Belki abone verebilirsem bir abone veririm. Yorumlar açık olursa GTA yapmak isteyenler yazabilir. Uf. Şimdi şeylerimi ayarlayacağım. Bekleyin. İlk arkadaşlar defterim çok kötü olmuştu. Bakın. Bu yeni defterim. Bu da eski defterim. Şurası koptu. İki şuraları boya oldu. Bakın şöyle göstereyim. Ödev kontrolcüsü de bendim. Bakın burası şey oldu. Gözükmüyor hiçbir yere. Şöyle. Çok kötü olduğu için ben de burada yazılanları gene görgü defterime yazacağım. Ben görgü kitabımı getirip geliyorum. Bekleyin. Getirdim.
Hemen kalem kutumu da şuraya koyuyorum. Çoğu 6. sınıf olanlar bilir zaten, bazı kitaplar böyle. Birazcık geriye çekeyim. Hatta şöyle yapacağım. 2 dakika bekleyin. Durdurmayacağım. Zaten çok uygun bir şey söyleyecek derken ben bu tabağı kırırsam şaşırmayın. Hemen sender böyle. Bu ne? Ha, şeymiş. Evet. Hemen görgü defterimden bir şey bulacağım. Bu mu? Bir bakalım hemen. Ha bu tamam. Peki ben hepsini yazmış mıyım? Evet. Şuraya kadar yazmışım. Bu üçünü yazmamışım. O yüzden yeni deftere geçmiş olmam çok güzel bir şey. Sayfa 22. Şöyle yapalım. Şöyle katladım. Kapatıyorum. Ben burayı bantladım. Ablamın inkılap şeyi çünkü. Bir anda yazı görünce ben de şok oldum. Burayı bantladım arkadaşlar. Bakın. Direkten açıyor zaten. Buraya yazmaya başlayacağım. Zaten biz görgü kurallarına çok bir şey yazmadığımız için bu kadar az sayfam kaldı. Şu kadarcık sayfam kaldı. Bu kadar ince. Diğer görgü sayfamda da bakalım. Sadece iki sayfa yazmışız ve bu kadar sayfam kalmış. Bu kadar.
Ben bazı şeyler yazıp geleceğim. Bir dakika. Kalemi de hemen çıkartayım. Bir tükenmez kalem, mavi uçlu kalem. Hemen silgimiz nerede? Silgi. Yıldız atmak için de şu üçünü kullan. Yok. Bunu kullanmayacağım. Ya arkadaşlar ben şuna çok sinir oldum. Bakın böyle gösteriyor. Ben bunun rengini çok sevdim. Fakat bunun ucu turuncu. Bakın şöyle yazıyor. Göstereyim mi? Bakın şu turuncu yazıyor. Ben bunun ten rengi gibi bir şey bekliyordum. Baksanıza. Alakası yok. O yüzden bu rengi sevmedim. Ablamla değiştirebilirim. Bir de bu rengi var. Bakın bu aynı mesela. Bir de bu rengi var. Bu da mor gibi. Ama bunun rengini seviyorum. Tamam, bu üçünü yıldız atmakla geçecek. Ya da yıldız atmasam mı bilmiyorum ya. Kitaba bakacağım ne yaptıysa. Bu üç rengi kullanacağım sadece. Tükenmez kalem, uçlu kalem. Olmazsa olmazımız silgi. Bakalım başka ihtiyaçlarımız var mıymış? Yok. Bir şey olursa zaten bir şey derim ben size. Ben yazıp geliyorum hemen. Mesela çok yarım yazdım. Şu kadar falan yazdım. Hemen size açacağım. Bay bay. Arkadaşlar daha bu kadar yazabildim. Ve daha 2 sayfa yazılacak şeyim var. Ve ben neden... Ah! Çok acıdı. Ve ben neden bu kadar yavaş yazıyorum biliyor musunuz? Bu arada ben o tabloyu kullanmayacağım. Şu tabloyu. Bunu kullanmayacağım arkadaşlar. Bir dakika. Ben bunu kullanmayacağım çünkü bunun rengi bu ikisine uymaz dedim ve bu ikisi daha güzel durdu. Of arkadaşlar ben ne izliyorum biliyor musunuz?
Aslanım, oha Begüm'e bak.
Abi biraz hızlı yapalım bu işi. Yenilsin bu kız abi.
Begüm yavaş düşme. Sena zıpla Sena. Hadi başarırsın. Destek versene. Yavaş yavaş.
ACD izliyorum arkadaşlar.
Tam zamanı, tam zamanı.
Ben bilmem, eşim bilire döndü program.
Hadi bir tane bakayım açarsın sen. Hadi kız be.
Şöyle bir
Sakin sakin. Tamam o değil.
Ya niye yapamıyorsun?
fotoğraf çekeceğim. Pinterest fotoğrafı.
Şurada bir tane var.
Diğeri nerede? Aa, diğer kalem nerede?
Diğeri nerede?
Burada.
Bunun açıldığına emin miyiz?
Açılacak, şurada gel. Şurada şurada kayıp.
Onu açtım.
Tamam at onu git at git at git.
Oğlum ayakların acımıyor mu manyak?
Biz de şunu buraya koyalım.
Oğlum bu nasıl çat çut gidiyor lan?
Işığa yakalanma Sena, ışığa yakalanma sakın.
Açamadı.
Dur. Yapalım. Çektim gitti.
Aa bekle bekle bekle.
Hadi sizinle birazcık yazalım bir iki tane.
Sena daha hızlı yapman lazım. Açtım bir tane.
Yemin et. Tamam at git at git sen. Boş ver boş ver. At git at git. Atla. Hayır buradan buradan.
Açamadı açamadı, onlar açamadı. Sen devam. Sen o yerde yerde. Işığa yakalanma, ışığa yakalanma.
Koş koş koş. Işığı bekle. Işığa dikkat et. Işığa dikkat et. Koş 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 koş. Koş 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 koş.
Ayaklarım acıyor. Ha açtım.
Bravo Begüm, bir tane açtı.
Sakin sakin bizde zaten. Ne kaldı? 3 tane denedin değil mi? Tamam bir tane at git at git.
Bir tane. Yapamıyor.
Yavaş yavaş. Yakalandı.
Ne olacak yakalandı?
Elendi.
İş başa düştü.
Belki buradan böyle mavi yapsak ya abi.
Bir saniye bir abi. Abi ya, aa ayaklarım.
Ayaklarım acıyor. Nerede?
Dostum burada hepsi burada. Sakin problem değil.
Ha, okey.
Diğer taraftan aynen. Aynen öyle git sen git sen git.
Oğlum bu ayaklar çok sıkıntı ya.
Zıpla. Buraya atacaksın. Gel.
Yavaş. Aha bekle bekle ışık bitsin. Bekle bekle sakin gel. Koş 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 koş. Koş. <laughs> Koş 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 koş. Koş artık atla artık atla. Atla.
Nerede?
2 tane kaldı.
Benim tutmuyorlar.
Sakin elini koru vallahi o değil o değil o değil. Açtı mı? Kaldı bir. Çok sakinsin çok sakinsin.
Ya bu niye açılmıyor?
Aha Sena vallahi kasıp Allah diyeyim sakın aman.
Ya gitsin.
Bir de anahtarları niye attın ki sen?
Sena dur sen arkanda. Önünde önünde. Atla atla kız. Ne kaldı bu kaldı.
Bunlar.
Sakin.
Sena açtın mı hiç? Lan hepsini mi?
Yes dostum. <laughs>
Yapacak bir şey yok.
Ne yapıyorsunuz lan? Abi.
Oğlum abiler lan demeye utanmıyor musun?
Ben bu adamı kurtarmak yok artık.
Neyse umurumda kaldı.
Anahtarları alalım gidelim.
Eğlendim ama eğlendiğime değil de Rıdvan abiyi kurtaramadığıma üzüldüm. Çabaladım olmadı ama takımıma sonuna kadar güveniyorum.
Begüm elendi ama şartlar eşit olsun diye Begüm'ü de bizim ışıkçımız yaptık. Bakalım Begüm bizi yakalayabilecek mi? Körebe yarışması. Bu yarışmada yarışmacılardan bir tanesinin gözü bağlı.
Arkadaşlar ben çok az yazdım yine. Gördüğünüz gibi birazcık yemek yiyeceğim.
Öyle vaatlerim yok öncelikle.
Canınızı çektireceksem çok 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 özür dilerim.
Evet ama Ahmet'i tebrik ediyorum. Öncelikle beraber buraya kadar, son noktaya kadar geldik.
Ara verip yiyeceğim. Biraz daha izleyeceğim şöyle.
Sadece daha fazla sarf ettiğimi hissettiğim için. Hayır Öyle bir yerden de. Ondan dolayı oylarınızı bekliyorum.
Bay bay. Ben yazıp geliyorum.
Ben yarışmanın başından
Arkadaşlar meyve suyu da içeceğim. Hadi gelin beraber açalım.
Evet arkadaşlar, beklenen gecenin sonu geldi.
Şunları çekelim be.
Meşru müdafaa demokrat hakkımızı kullandık. Oylarımızı kullandık.
Hep elimde.
Açıyorum.
Aç abi.
Abi bir şey söyleyeceğim. Arkadan bir abone çıkar.
Çünkü kuru kuru gitmez bu.
Yeni gideyiz ama arkadaşlar, biliyorsunuz bu kanala çok Onun için kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Normalde bunu okulda yiyecektim fakat ayran alacağım aklıma geldi.
Açayım mı?
Aç.
Geçenlerde baktım arkadaşlar, ayran 10 TL tamam mı?
Oo, kağıtlar
Sonra ben de bir gün 10 TL diye ayran alacaktım.
Abi bakıyor. Arkadaşlar hazırsanız Rıdvan abi başlıyor.
Bir günde nasıl değiştirdilerse 12,5 TL olmuş.
İlk oy.
Sena.
Bugün 12,5 TL ile gideceğim.
Sena içine. Sena 1, Ahmet 0 diyelim abi.
Bye bye.
Sena 3 oldu.